Zindanlar ve Ejderhalar, Hırsızlar Arasındaki Onur az önce konuştuğumu sunar.
85 milyonu biz enkaz alanlarında gördük. Enkaz alanlarında İstanbul'dan gelen vatandaşlarımız vardı. Ankara'dan gelenler vardı. Konya'dan, Kayseri'den, belki kendi ilinde de hasarlar söz konusuydu ama kendi ilini unuttu, kendi acısını unuttu. Enkazdaki vatandaşımıza yardım edebilmek ve oradaki AFS'de kardeşlerimizin yanında olabilmek amacıyla bu mücadeleyi verdik. Hep söylüyoruz, gerçekten necip bir milletiz ve zor zamanlarda bir olmayı biliyoruz. Keşke her zaman bir olabilsek, keşke her zaman o tek yürek olmayı becerebilsek. Ama zor zamanlarda devletimiz tüm imkanlarıyla vatandaşımızın yanında yer alırken,
Sayın Bakanım, şu an resmi rakam ne mesela? Şu süreç bitti. Hasar, can kayıpları zaten bunlar hiç ölçülecek şeyler değil.
evet.
50 binden fazla insanımızı kaybettik. Yaralılarımız var, hala tedavileri devam edenler var ama maddi olarak bu afetin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne zararı demeyeyim de ne derler, bedeli mi derler, miktar nedir? Bir tahmini bir rakam var mı?
Şimdi öncelikle ben afette yitirdiğimiz 50.339 canımıza, kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Türk milletinin başı sağ olsun, tüm milletimizin başı sağ olsun. Ve gerçekten hem can kayıpları oldu hem de şehirlerimize ciddi manada zarar verdi. Şu an itibariyle baktığınızda işte hasar tespitleri hemen hemen her ilimize tamamladık. İşte artçı depremler sonrasındaki hasar tespitleri devam ettiriyoruz ve yeni etkinlik oluru alınan 5 ilimiz var. Orada da hasar tespitler devam ediyor. Şu ana kadar 5.835.000 bağımsız bölüm incelendi. 5.835.000 ve burada konut.
Bağımsız bölüm dediğiniz bina demek mi?
Bina olarak da yaklaşık 2.150.000 binada inceleme yaptık.
Bina.
Yani yeri geldi 9.000 personele ulaştık hasar tespitte.
Ne kadar sürede bu? 6 Şubat'tan bugüne mi?
6 Şubat'tan bugüne 2.147.000 bina gidildi yerinde bizzat bizim bakanlığımızın yine Türkiye Afet Müdahale Planı çerçevesinde işte belediyelerimizden, sivil toplum kuruluşlarımızdan teknik manada müdahale planı çerçevesinde arkadaşlarımızla birlikte hasar tespitlerini 11 ilimizde eş zamanlı yürüttük.
2 milyon, tekrar eder misiniz rakamı?
Ve bu çerçevede 876.125 bağımsız bölümün, ki bu da 311.000 binaya tekabül ediyor, ağır hasarlı, yıkık, acil yıkılacak veya orta hasarlı olduğunun tespitini yaptık.
310 bin bina, konut.
Evet. 311.000 bina, 876.000 bağımsız bölüm.
Bu ne demek? Bunu 4 ile çarptığınızda neredeyse bir Bursa demek.
Evet.
5 ile çarparsanız işte Ankara'ya yakın bir kent demek.
Yakın.
Dolayısıyla böyle bir kent bu depremden tamamıyla hasar almış, yıkılmış diye düşünebiliriz. Bu ciddi bir deprem. Gerçekten ciddi bir yıkım.
Ağırlık Hatay mı?
En büyük yıkım Hatay ilimizde. Ardından Kahramanmaraş'ta, Malatya'mızda, yine Adıyaman'ımızda büyük yıkımlar söz konusu. Diğer Gaziantep'imizde de, Şanlıurfa'mız, Osmaniye'mizde de var ama en çok etkilenen Hatay ilimiz.
Bunun maddi bir karşılığı vardır muhakkak. Ne diye, nasıl ölçülüyor bu?
Yani şu an sadece konut bazında baktığınızda biz bir konutu yaklaşık işte 2 milyon liraya mal edeceğimizi düşünürseniz 876 bin hasarlı konut sadece 1 trilyon 600 milyar lira konut yapım bedeli. Yine
Şu anki tahmini zarar, zarar demeyelim de buna zarar doğru bir laf değil, özür dilerim, benim hatam. Tahmini maddi depremin ortaya çıkardığı kayıp.
kaybı. Evet, bu konut 1 trilyon 600 milyar lira sadece evet, konutla alakalı zarar söz konusu.
1 trilyon, 1,5 trilyon.
Tabii sanayi sitelerimiz zarar gördü. Kamu binalarında kısmen zarar görmeler var. Şehrin altyapısıyla ilgili, yani içme suyu, kanalizasyonu, arıtma tesisiyle ilgili zararlar söz konusu. İşte tüm bu zararlara da baktığınızda ki bunu Hazine Maliye Bakanlığımız da çalışmaları yapıyor. Yaklaşık 100 milyar dolar civarında, yani 2 trilyon civarında bir kayıptan söz edebiliriz.
100 milyar dolar.
Bu ciddi bir kayıp. Gerçekten şehirlerimiz tüm manada etkilenmiş durumda. Ama gerçekten bu manada da devletimiz ilk andan itibaren afetin 15. günde sözleşmelerimizi imzalamaya başladık. Bu çok önemli bir şeydi. Bir taraftan arama kurtarma faaliyetleri yürüttük. Bir taraftan geçici barınma alanlarının, çadır kentlerimizin ki yaklaşık 400 bini aşkın çadır kentimiz 11 ilimizde kuruldu. Konteyner kentlerimiz kuruluyor, kurulmaya devam ediyor ve en kısa zamanda vatandaşlarımızı konteyner alanlarına alacağız ve diğer taraftan da kalıcı konutların yapımı için eş zamanlı çalışmalarımızı başlattık.
Kalıcı konutlar şu anda yapımı başlanan yerler var.
Tabii ki 11 ilimize başladı.
Nerelerde başladı?
11 ilimizde, ilçelerimizde, yani köylerimizde, sanayi siteleriyle alakalı.
Toplamda temeli atılan, başlanılan kalıcı konut sayısı ne?
Şu an depremin üzerinden 2 ay geçti. Hani bize bazıları soruyor, diyorlar ki siz bu konutları nasıl yapacaksınız, nasıl yetiştireceksiniz? Candaş Bey 2 ay geçti. 2 ay geçmesine rağmen biz tüm ekibimizle, Allah razı olsun hepsinden, Yani TOKİ'mizle, Emlak Konutumuzla, Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüzle, Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğümüzle hep birlikte uyum içerisinde eş zamanlı çalışıyoruz. Arkadaşlarımız evlerine gitmediler. Onlar da afetzede kardeşlerimizle bir beraber oldular ve bu çalışmaları yürüttüler. Bizzat biz 11 ilimizde depremden etkilenen her yere gittik.
Ankara'da sizin bakanlık boştu, evet. Yani herkes bir yerde, herkes bir...
Boş. Biz bütün bakan yardımcılarımız, genel müdürlerimiz hepsi deprem bölgelerinde vatandaşımıza bir nebze de olsa destek olabilmek amacıyla oradalardı. Personelimizle birlikte oradaydık ve sonuna kadar da orada olmaya devam edeceğiz. Depremin üzerinden 2 ay geçti ve biz şu an 78 bin konutumuzun gerek merkezlerde, gerek ilçelerde, gerek köylerimizde sözleşmesini imzaladık. Ve bugün itibariyle de 42 bin konutumuzun temelini attık. Bakın depremden 60 gün geçiyor ve 60 gün içerisinde bu güçlü devletimiz 78 bin konutun sözleşmesini imzalıyor. 42 binin de temelini atıyor. İnşallah ayın 13'ünde Sayın Cumhurbaşkanımız Malatya'ya teşrif edecekler ve Malatya'da 100 bin konutu inşallah ayın 13'ü itibariyle sözleşmesini imzalamış ve artık temellerini de o gün itibariyle zannedersem 60 binin üzerine geçeceğiz.
Şu an itibariyle size, yani bu ülkede bu işin en yetkili ismi olarak şunu sormak istiyorum. Bütün şu anda konteynerde kalan, çadırda kalan bütün depremzede insanlar da bu soruyu merak ediyorlar. Devletimizin planlaması dahilinde insanların konteynerden, çadırlardan çıkıp kalıcı konutlarına kavuşacakları tarih olarak ne belirlendi?
Şimdi şöyle, biz şöyle bir hedef koyduk. Yani iki etapta rezerv alanlardan başlıyoruz. Neden rezerv alanlardan başlıyoruz?
Ne demek rezerv alan?
Rezerv alan şehrin yakınında zemin olarak sağlam, mikro bölgelemesi yapılmış, zemin etüdü yapılmış, fay hattına olan mesafesi incelenmiş. Burada sıvılaşma, heyelan riski var mı yok mu? Bütün etütleri yapılmış alanlardan başlıyoruz.
Zindanlar ve Ejderhalar, Hırsızlar Arasındaki Onur az önce konuştuğumuz sundu.